Vietnam Savaşı 1955-1965 yılları arasında Doğu bloğunun başını çeken Sovyetler Birliği ile Batı bloğunun başını çeken ABD güçleri arasında gerçekleşmiştir. Çin Hindi olarak adlandırılan bölge, yani günümüzdeki Tayland, Malezya Yarımadası, Laos, Kamboçya ve Vietnam'ı içerisine alan bölgedir. İngiliz ve Fransız sömürgesi olan Çin Hindi, 2. Dünya Savaşı döneminde Japonya'nın hakimiyeti altına girmiştir. Japonya bu savaşta yenilen taraf olacağını idrak etmiş ve bölgede milliyetçi ayaklarının çıkması için zemin hazırlamıştır. Bu ayaklanmalar sonucunda burada Kamboçya, Laos ve Vietnam devletleri kurulmuştur. Vietnam İmparator Bao Dai tarafından yönetilmiştir. 1945 yılına gelindiğinde İngilizler ve Fransızlar bölgeye tekrar girmişlerdir. Bölgedeki güçlü Fransız sempatizanlığından faydalanmak isteyen Fransa bu bölgede Sovyetler Birliği ve Çin'den yayılan komünizme karşı mücadele vermiştir. Fransa'nın Vietnam'dan çekilmesinin ardından bölgeye yayılan komünizm Vietnam'da kargaşalara sebep olmuştur. Vietnam'daki komünistler ile milliyetçiler arasındaki çekişmenin sonucunda Birleşmiş Milletler Vietnam'ın Kuzey ve Güney Vietnam olarak iki ayrı bölgeye bölünmesini kararlaştırmıştır. Kuzey Vietnam komünist rejim tarafından yönetilmekteydi ve yöneticisi Ho Chi Minh'ti. Kuzey Vietnam'ın iki büyük destekçisi ise kendisi gibi komünist rejimle yönetilen Sovyet Rusya ve Çin'di. Güney Vietnam ise ABD tarafından desteklenmekteydi. Bu dönemde bölgede Fransa değil ABD'nin gücünün etkili olduğunu görmekteyiz. ABD, Güneydoğu Asya'da stratejik bir konumda bulunan Güney Vietnam'ı kendi çıkarlarına uygun buluyordu ve bu nedenle Güney Vietnam'ı her şekilde desteklemekteydi. Tarihler 1955'i gösterdiğinde Bao Dai yönetimi düşürüldü ve Ngo Dinh Diem yönetimi kuruldu. Diem çok güçlü bir antikomünistti ve bu özelliğinden dolayı ABD ile arası çok iyiydi. Cenevre Antlaşması'na göre 1956 yılında yapılacak referandum ile Kuzey Vietnam ve Güney Vietnam birleşecekti. Kuzey Vietnam lideri Ho Chi Minh, Vietnam'ın tamamını ele geçirip bölgenin tamamında komünist rejimi hakim kılmak istiyordu. Bu nedenle Güney Vietnam hükümeti devirmenin çarelerini arıyordu. 1957 yılı itibariyle Güney Vietnam'da terör faaliyetlerine başladı. ABD, Kuzey Vietnam'ın Güney Vietnam'daki terör faaliyetleri karşısında bölgeye komünist yönetim hakim olmasını engellemek için Güney Vietnam'a askeri yardım yapılmasına karar verdi. Böylece ABD bölgeye yüz binlerce asker gönderdi. Her iki tarafın da acımasızca gerçekleştirdiği savaş çok çetrefilli geçti. ABD'li askerler yakaladıkları Vietcong'ları diri diri helikopterlerde atarken Vietcong'lar da Amerikalı askerlere karşı çeşitli işkenceler uygulamışlardır. Amerika'nın bu savaşta kullandığı napalm bombası çok büyük tepkilere yol açmış ve daha sonra kullanımı yasaklanmıştır. 1957 yılına gelindiğinde Buon Ma Thuot adlı bölgeyi ele geçiren Kuzey Vietnam daha da güçlenerek 30 Nisan'da Güney Vietnam başkenti Saigon'a girmeyi başarmıştır. Bu savaş gelgitleriyle ve milyonlarca insanın öldürülmesiyle 21 yıl boyunca devam etmiştir. Fakat Vietnam dış ülkelerin istediği gibi bölünmemiştir. Toplamda 21 yıl süren savaşta Kuzey ve Güney Vietnam taraflarından yaklaşık 4 milyon sivil ve 1 milyon aşkın komünist öldürülmüştür. Amerikalılar 58 bin askerini kaybetmiş ve kurtulan askerlerin bazıları intihar etmiştir. Sovyet-Çin ilişkileri beklenenin tersine daha da kötüye gitmiş, bu süreç yumuşama dönemine girilmesini hızlandırmıştır. ABD Vietnam'ı bölme düşüncesini gerçekleştirememiş, Kuzey Vietnam ve Güney Vietnam 1957'de birleşmiştir. Günümüzde ise bu ülke Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti adıyla anılmakta ve sosyalist rejim tarafından yönetilmektedir.